Artık kibirlenmeyip iman getirirler. O Kur'an ayetlerini duyduklarında kesin olarak bu Allah'ın ayetleridir. Derler ki, yalvarıyorlar. Rabbena amennâ. Biz iman ettik ya Rabbi. Allah'a ve Resulüne iman ettik. Fektubna ma'a şahidin. Diğer ümmetlere şahitlik yapacak Hazreti Muhammed'in ümmetiyle beraber biz de onlarla beraber diğer ümmetlere şahitlik yapalım. Bizi onlardan yaz ya Rabbi diye dua edeceklerdir. Evet. Hristiyan, Yahudiler ve müşrikler çok çetin, fazlasıyla şiddetli bir düşmanlık yapıyor Müslümanlara. Ama Hristiyanlardan bir grup, ister Hristiyan alimleri, isterse mabetlerdeki Hristiyanlar, bunlar asla hakkı duyduklarında kibirlenmediler. Kur'an hele hele duyduklarında hak Allah kelamı olduğuna kanaat getirdiler ve okunan Kur'an ayetleri için gözyaşı döktüler ve yalvarıyorlar. Ya Rabbi bizi de şahitlerden kıl diye yalvarıyorlar. Evet. Her şeyden önce mevedde dediğimiz sevgi temiz bir sevgi olması lazım. İhlaslı olması lazımdır. Ve illa eğer temiz bir sevgi değilse, eğer ihlaslı bir sevgi değilse, kânet nifakan, nifak olur o zaman. Riyakarlık olur, gösteriş olur. Kalem suresinde Yüce Allah 8 ve 9. ayeti kerimelerinde فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ. Ey Resul, sakın ha yalancılara uyma, tabi olma, itaat etme. Veddu, onlar temenni ederler, arzu ederler, isterler ki لَوْ تُدْهِنُوا, yani لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ. Yani sen veya siz yumuşak davransanız onlar da sizde böyle yumuşak davranacak. Veya sen hakkı terk edip onların dediklerini yaparsan onlar sana karşı biraz daha yumuşak davranacaklar. Veya isterler ki yapmacık tavırlar takın ey Muhammed. Biz de sana karşı böyle yapmacık olalım, yapmacık tavır takınalım. Böyle istiyorlar mı? Böyle istiyorlar. Sakın onlara böyle davranma. Evet.
O halde gerçek sevgi kalpten kopan ve kalbin derinliklerinden gelen bir sevgi olmalıdır. Yani velev ki insanların bedenleri uzak olsaydı, insanlar ayrı olsalar da yine Cenab-ı Allah o sevgiyi koyuyor. Ruhlar arasındaki sevgi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde el ervahu ruhlar cunudun mucennede sıralanmış askerler topluluklarıdır. Toplulukları, asker toplulukları sıralanmış. Fema ta'arafe minha birbirini tanıyanlar e'telefe Cenab-ı Allah aralarında ülfiyet koyar. Bir anlaşırlar. Muhabbet koyar, ülfiyet koyar. Ve ma tenakere minha yani birbirine yabancı düşen, anlaşamayanlar ihtelefe ayrı düşerler. Demek ki bedenlerden önce ruhlar aleminde, ruhlar arasında o sevgi, o muhabbet meydana gelir. Velev ki bedenler uzak olsa dahi. Şairin biri diyor ki فَاِنَّ الْقُرْبَ بِالرُّوحِ yakınlık ruh iledir. Ruhen yakındır. وَلَيْسَ الْقُرْبُ بِالْجِسْمِ Yakınlık cisim, bedenle yakın olma durumu değildir. Her şeyden önce ruhların yakın olması lazımdır. Ebu Derda radıyallahu anhu büyük sahabi Selman-ı Farisi'ye mektup gönderiyor. Der ki Ebu Derda radıyallahu anhu, ikisi de büyük sahabi. El karabatu tuqta'u. Bazen akrabalık bağı, akrabalar keser. Kesilebilir o akraba. Vel ma'rufu yunkeru. Bazen de iyilik sahipleri bazen o iyilikleri keserler yani. İyilik kesilebilir. Akrabalık bağı kopabilir. Ve lem yura ketekârubul kulubi. Ama kalplerin yakınlığı gibi hiç görülmemiştir. Yani akrabalar birbirinden kopabilir. İyilik birbirine iyilik yapanlar o iyilik kesilebilir ama kalpleri yakın olanlar asla bunlar ya. Onun gibi görülmemiş, onlar kopamaz, ayrılamazlar. Hani gene Tenvirül Kulüp'te diyor ki, vallahi bazı sevdiğim insanlardan ayrılmışım. 30 senedir onların hasreti daha kalbimden çıkmadı. Evet. Yine şairin biri diyor ki, Ervahuna fi mekanin vahidin. Ruhlarımız bir mekanda, bir yerde. Ve gadat evdanuna bişamin ev Horasan'a. Bedenlerimiz Şam'da da olabilir, Horasan'da da olabilir. Ama şunu bilin ki ruhlarımız bizim bir aradadır. Sevenler için diyor.
Arabinin biri diyor ki la yazhurul vuddu selimu illa minel kalbi selimi. Sağlam, güzel, sadık, gerçek sevgi ancak sağlam kalplerden kopar veya sağlam kalplerde olur diyor. O halde meveddetin yani sevginin sadık olması lazımdır. Sadık olabilmesi için de aynı zamanda devamlı olması lazım, kesilmemesi lazım, ölene kadar devam etmesi lazım. Uhrevi hayata da o sevgi, o muhabbet inşallah devam edecektir inşallah. Yine şairin biri, fesir ve akim, İster sefere çık git. Ve akim, ister kal. Vakfun aleyke meveddeti. Benim sevgim sana vakfedilmiştir. Vakfetmişim. Yani bütün sevgimi sana vermişim. Mekanuke min kalbi. Senin yerin benim kalbimde. Aleyke masun. Bu koruma altına alınmıştır senin için. Hiç üzülme. İster yanımda kal, ister uzağa git, sefere çık. Hani hocanın birisi talebesi geliyor veya mürşid diyelim, müridi geliyor. Kapının önünde oturuyor. Der ki buyurun yukarı çık. Gel burada boş yer var. Efendim diyor kalbinizde yerim var mıdır? Evet vardır diyor. Bu benim için yeterlidir diyor. Yeter ki kalbinizde yerim olsun. Bundan daha hoş bir şey olamaz. Bazen de gerçek meveddet, muhabbet olursa ara sırada da biraz sitem de olabilir. لِأَنَّ الْعِتَابَ اِنَّمَا يَكُونُ بَيْنَ الْأَحِبَّةِ. Çünkü sitem sevenler arasında olur. Birbirini sevmeyenler asla birbirinden sitem edemezler. Gene şairin biri diyor ki اَمَّا الْعِتَابُ فَبِالْأَحِبَّةِ أَخْلَقُ. İtab, sitem sevenler arasında daha uygun. Daha uygun. وَالْحُبُّ يَحْلُ بِالْعِتَابِ وَيَزْدُقُ. Sitem ile o sevgi daha da tadını alır, güzelleşir, daha da sadık olur. Yani demek ki eğer gerçek sevgi varsa, meveddet varsa bazen de sevenler arasında itap olur, sitem olur. İyi insanlar başkalarına devamlı hayırları isteyenlerdir. Güzel şeyleri isteyenlerdir. Bazen de bu kopabilir, olmayabilir. Kur'an-ı Kerim bunu bize anlatıyor. Bakara suresinde dolayısıyla o rağbet, o güven sarsılıyor, kalmıyor. Güzel şeyleri başkalarına istemeyenler olabilir. Kur'an-ı Kerim Bakara suresinin 96. ayeti. وَلَا تَجِدَنَّهُمْ ey Resul sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz'e onları bulursun. Yani Yahudileri. Ahrasan nasi ala hayatin.
Yani yaşamak için, ömrünün uzun olmasına karşı çok hırslıdırlar. Dünyada yaşamak için çok hırslı. وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Müşriklerden de daha hırslıdırlar. Yani dünyada yaşamak. يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ. Onlardan birisi arzu eder ki ya dünyada 1000 sene yaşamayı arzu eder. Öyle sever, ister. Çok ister. Yani onların sevdiği şey uzunca dünyada yaşamaktır. Bu çok acayip bir durum Yahudiler için. Neden? لِأَنَّ هَؤُلَاءِ يَزْعَمُونَ أَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ. Yahudiler derler ki zaten cennet bizim için yaratılmış. Bizden başka kimse cennete girmiyor. Öyle derler. Madem ki öyleyse فَلِمَ لَا يَتَعَجَّلُونَ الرَّحِيلَ اِلَيْهَا. Eğer öyleyse niye çabucak o cennete girmeyi istemiyorlar? Eğer doğru iseler. Öyle değil. Evet. Yani binlerce sene, 1000 sene daha fazla yaşamak isterler. Halbuki uzun ömür ne kadar uzun olursa olsun mutlaka bir gün ecel gelecek, bitecektir. وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ. 1000 sene yaşasalar dahi o 1000 senelik ömür Allah'ın azabından onları uzaklaştırmayacaktır. O uzun ömür kurtaramayacaktır. وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ اَنْ يُعَمَّرْ. İstediği kadar yaşasın. 1000 sene yaşasa dahi o uzun ömür onu Allah'ın azabından uzaklaştırmayacaktır. Vallahu basirun bima ya'melun. Ne yaparlarsa Allah görüyor. Yaptıklarını Allah görüyor. Basirdir. Yani burada uzunca bir ömür yaşamak eğer salih amel, daha da güzel hazırlık yapmak için de güzeldir. Mahmuttur, güzeldir. Yok sadece dünya ve şehvet için uzunca keyifleneyim, dünyada kalayım, bu mezmum, yani arzu edilmeyen bir şeydir. Evet. Uzun ömür ve salih amel olsa çok hoştur, çok güzeldir. Gene Bakara suresinde Kur'an-ı Kerim der ki: وَدَّ كَثِيرٌ مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ اِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا. Vedde arzu eder, sever. Kesirun min ehlil kitabi. Fazlasıyla ehli kitaptan ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun. Müminleri لَوْ يَرُدُونَكُمْ مِنْ بَعْدِ اِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. İman ettikten sonra siz müminleri küfre döndürmeye çok arzu ederler. Bir daha küfre dönüş yapmalarını çok isterler, çok severler. Haseden min indi enfusihim. O işlerindeki olan kıskançlıklarından dolayı kıskanıyorlar. Müslümanları kıskanıyorlar.